Selamlar, saygılar arkadaşlar. Şimdi Fuzuli Caddesi'nin üst kısmından, yani Kernek Camisi'nin olduğu yerden Fuzuli Caddesi'nden aşağı doğru iniyorum. Buradan Beşkonaklara bağlanıp tekrar kanal boyundan çıkıp videoyu bitireceğiz inşallah. Bugün sanırım depremin on sekizinci günü mü, on dokuzuncu mu? Artık onları da sayamıyoruz, günleri takip edemiyoruz. Hava güneşli. Biraz daha kolay bir hava var bugün. Fuzuli Caddesi'nin üst kısmı değil de Fırat İlköğretim Okulu'nun üst tarafından başlayıp aşağıya doğru giden kısımlarda yıkıntılar mevcut. Bu üst taraf açık ama aşağı tarafta yollar da kapalı durumda. Şuradan gidilebilen kısma gidilecek, gideceğim. Birkaç görüntü almaya çalışacağım. Daha sonra dönüp Beşkonaklara girmeye çalışacağım. Ee, yorumlarda gidil-, gidilmesini istediğiniz yerleri yazıyorsunuz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ben de elimden geldiğince, maddi ve zamansal olarak imkanlarım el verdiğince her yere gitmeye çalışacağım. Kısmetse şehrimizi hep birlikte tekrar yeniden ayağa kaldıracağız. Bugünler de geçecek elbette. Burası Tek Mezar Camii'ye çıkan sokak olması lazım. Şöyle. Şimdi burada bir bina var arkadaşlar. Fırat İlköğretim Okulu sol tarafında. Onun karşısında kalıyor bina. O bina birinci, ikinci depremde değil de daha sonra bir artçıda yan yattı bu bina. Burada da sanırım artık herhalde birçok yer yıkılıp değişime gidilecek diye tahmin ediyorum. Burası Fırat İlkokulu. Fuzuli Caddesi'nin eski okullarındandır. Malatya'nın yerlileri bilecektir okulu. Şu bina arkadaşlar, şu yan yatan bina. Bu İki büyük depremden sonraki artçılardan birinde sanırım. Artçı da demeyeyim de bir beş şiddetinde bir deprem olmuştu. Artık çok fazla deprem oldu. Ya bunun bu tarafa eğilip devrilmemesini de sanırım bu sağındaki solundaki binalar böyle bir hafif tutar gibi olmuş da devrilmemiş, öyle kalmış. Şöyle. Burada dükkanlar kapalı. Burada çok eski bir ayakkabı tamircisi var. İstanbul Kundura tamircisi diye. Orası da atıl duruma gelmiş. Rabbim yardım etsin. Şöyle. Fuzuli Caddesi'nden aşağı doğru inmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şu sıralar biraz yürüme problemi de yaşıyorum. Çok şükür yürümeye başladım. Bir ameliyat geçirmiştim bacağımdan uzun bir süre. Depremden bir hafta önce bastonları, değnekleri bırakmıştım. Şimdi hafif sekerek de olsa yürüyorum çok şükür. Evet, Fuzuli'nin bu orta kısmı işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu binalarda ağır hasar verilen yerler var diye duydum. <coughs> Şurada bir çalışma da var anladığım kadarıyla. Burada çok kıymetli bir abimizin kafesi vardı. Yani duruyor ama sanırım hasarlı raporu verildi. Evet. Fuzuli'nin bu kısmı yıkıntılarla mevcut. Aşağı tarafta yıkılan bir bina var. Evet. Çok böyle yerlere girmek istemiyorum çünkü çalışan iş makineleri var. Şimdi buradaki insanları da mağdur etmeye gerek yok. Her an her şey olabilecek durumda. Ee, burası Fuzuli Caddesi'nin aşağı orta kısımları.
Evet. Aşağısı da kapalı. <coughs> Ben buradan döneyim. Şu tarafa geçmeyelim. Yıkılmış binalar mevcut. Şöyle size şuradan. Burası da Beşkonaklara çıkan aralardan bir tanesi. Burada da sağlı sollu yıkılmalar mevcut. Bu binalara da muhtemelen hasarlı diye rapor verilmiştir diye tahmin ediyorum. Nitekim dükkanlar yıkılmış durumda. Buradan çıkayım dedim de vazgeçtim. Çünkü burada şu anda maske de almadım yanıma. Toz bulutu çok fazla. Bu toz bulutlarının içinde bir topraktan çıkan madde var. Hastalık yayıyor. Çok şükür Ferdi abim, siz nasılsınız, iyisiniz? Rabbime şükür. Abi canınızın sağlığı. Görüşürüz abim. O da bir hastalığa yol açıyor diye açıklama yapıldı. Maske kullanılmasında fayda var denildi. Şimdi şuradan tekrar Fuzuli'den yukarıya çıkacağım. Şöyle yürüyelim. Kalabalık. Caminin kalabalığı bugün cuma. Kernek Camisi'nden dağılan cemaat. Şimdi herkes tekrar işte dükkanına, enkazı varsa enkazına, polisler, emniyet mensupları görev yerlerine geçiyorlar. <clears throat> Şimdi şu köşeden Beşkonaklara gireceğim. Eskiden bu Beşkonakların bu tarafında Sami Kasap Müzesi vardı. Yani niyeyse bir şey oldu, böyle bir kalamadı. Sonra kuaför oldu orası. Sonra başka bir şey. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Geçerken göreceğiz.
Evet. <clears throat> Şuradan hemen sola döneceğiz. Bu videoda biraz uzun olacak gibi. yirmi yirmi beş dakikayı geçer gibime geliyor. Şimdi Fuzuli Caddesi'nden <clears throat> Beş Konakların öbür köşesine çıkan yerden giriyorum şu anda. Bakalım. Buraya ben de gelmedim hiç. İlk defa bugün geliyorum. Ne durumda bilmiyorum bu. Yani şu süreçte bir de böyle bilgi kirliliği de çok tehlikeli. Herkesin her şeye yorum yapması da çok sağlıklı değil. Şimdi burası Beşkonaklar Sokağı. Burada birinci depremde yıkıntı yoktu diye biliyorum. İkinci öğlen olan depremde birkaç bina yıkılmış. Şimdi şöyle Beş Konakları boydan boya geçeceğiz. Saat Kulesi'ne bağlanacağım. Oradan kanal boyunu yürüyeceğim arkadaşlar. on bir dakika olmuş. Buradan bakınca soldaki konakların yapısal olarak yerinde durduğunu görüyoruz. Tabii içinde neler var, ne durumda onu bilmiyorum. <clears throat> Şeritle çevrilmişler. Buralar kanal boyuna çıkan sokaklardan bir tanesi. Burası iyi görünüyor. Şu anda herkes her yerde yol kenarlarında, kaldırımlarda değil de ortadan yürüyorlar. Çünkü herhangi bir artçıda herhangi bir yer yıkılıp yola devrilebilir.
Evet. Burada Hanzade Konağı vardı. Var yani. Burası duruyor gibi. Ama iç içinde tabii nedir durum? Bakmak lazım. Bu bina kapatılmış. Beş. Beş konaklar. Bu köşede de böyle bir konak apartman var. Yıkılmamış çok şükür. Burada harici bir konak var. Bakın burada da yıkım mevcut. Şu köşeye geçeyim. Karşıda da yıkım mevcut. Şu minibüsün arkasında. Şimdi şöyle buradan gideceğim. Burada beş konaklar iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Az önce geçtiğim kısım, bir de şimdi burada sağımızda kalacak kısım. Burada ayakta duruyor. Burada yıkım mevcut. Asmalı konak. Bakın buraya vakti zamanında inanılmaz bir fiyat istiyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Hatta böyle sosyal medyaya falan düşmüştü buradaki dairenin fiyatı. İç yapısı böyle altın gibi şeyler yapılmıştı da işte böyle olmuyor. Burada yıkıntı çok arkadaşlar. İkinci bölümde. Bakın şöyle. Bunlar tahminimce ikinci depremden sonra oldu. Allah yardım etsin herkese. Birkaç gündür Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Adıyaman oraları da dolaştık. Adıyaman'da mesela inanılmaz yıkım vardı orada da. Konaklarımız yine tarihe meydan okuyorlar. İnsanlar olarak biz zarar vermezsek herhalde bize hizmet etmeye devam edecekler. Bu da terzimiz. Burada dükkanını boşaltmış. Abi geçmiş olsun.
Dostum ne haber?
Sağ ol, nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun. Sen de iyisin.
Canınız sağ. Çoluk çocuk aile iyi.
Şükür Allah'a. Herkese iyi çok şükür. Sizde de.
Rab Rabbim hamdolsun. Çok şükür, çok şükür.
Ey maşallah. Maşallah. Gerisi yalan.
Evet evet. Allah'ın izniyle her şey düzelecek. Görüşürüz abim.
Burası Atatürk Ortaokulu'na çıkıyor. Benim okuduğum okullardan bir tanesi. Hemen köşesinde düzenli her zaman geldiğimiz çay ocağımız var. O bina duruyor. Ama karşısı bayağı bir yıkılmış burası. Burada otopark vardı. Eski bir bina vardı burada. Bu bina bayağı bir eskiydi, öyle söyleyeyim. Nitekim hemen yanındaki de bence hasarlı. Ya işte şu şuradaki duvarın yapım şeklini görüyoruz. Nasıl böyle tuğlaların şekli bile yapılmamış gibi bir şey ya. Ne bileyim. Burada güzel bir kedi var. Kendini temizliyor yavrucuğum. Cano. Cano. Dur, dur kuşum. Fıştık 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 fıştık. Canuş canuş. Yemek de koymuşlar. Nerede bir can varsa kıymetlidir. Çay ocağımız burasıydı gelip oturduğumuz. Çok sevdiğim bir arkadaşımın dükkanı. İnşallah o da güzel günlerde tekrar işlerine döner. Bu demirler okulun demirleri. Atatürk Ortaokulu burası. Bina yerinde hali hazırda durmakta. Sağlam bir şekilde. Bu aşağısı Saray Mahallesi'ne bağlanıyor. Hemen arka tarafta Gazi İlköğretim Okulu taş binayı da görüyorsunuz. O da gayet dimdik ayakta duruyor. Taş yapı. Hemen her yerde eşya, insan görüyoruz. Şuradan saat kulesinin oradan kanal boyuna girip arabaya doğru gideceğim. Daha sonra annemi almaya gideceğim. Burası Saray Mahallesi. Hafiften orayı da göstereyim denk gelmişken. Burada da yıkım çok fazla. Eşimizin, dostumuzun burada dükkanları yıkıldı. Rabbim onlara da yardım eylesin inşallah. Bakın. Şöyle. Sokak kapalı yani. Yıkılmış durumda. Aşağıya doğru kapalı. Sağlı sollu yıkılmış ve kapanmış durumda sokak. Saray Mahallesi bu. Saray Hamamı'nın olduğu yer. Hatta şurası Saray Hamamı'da, evet. Bu sağ taraf Saray Hamamı.
Şimdi buradan hemen hızlı bir şekilde bağlanmaya çalışalım kanal boyuna. <clears throat> İkinci kanalda yıkıntı görmedim. Nitekim bir alt sokağı Sivas Caddesi'nde yıkıntılar mevcut. Burada Eymen Lahmacun'un olduğu yer. Burası çok eskiden de lahmacuncuydu. Özurfa. Yanlış hatırlamıyorsam oradan da hatırlayabilirsiniz. Sanırım burada şimdi bir ekmek arası dürüm dağıtılacak. Halk sıraya girmiş durumda. Saat Kulesi'nin olduğu yer. Kışla Caddesi'nin başı burası. Sağ tarafımız burası Gazi Parkı. Buranın eski hali çok çok güzeldi. Aslan heykeller vardı. Onları da kaldırdılar. Şimdi burada ekmek arası dürüm dağıtılacak. İnsanlar sıraya giriyorlar işte. Bunlar mesela dışarı çıkıp gezenler de var şu anda burada tabii ki. Başka yerde olup yemek saati buraya gelenler de var. Doğal olarak. Gazi İlköğretim Okulu arkadaşlar. Yani gayet iyi görünüyor. Tabii buralar resmi kurum olduğu için sarı şeritle kapatılmış durumda. Bu karşısı Atatürk Evi. Onda da herhangi bir yıkım, çatlak görünmüyor. Sağ taraf Milli Eğitim Binası. Burası da sağlam kalan yerlerimizden biri.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abla, nasılsın, iyi misin?
İyi Allah ne ben ya. Ben ailemi kaybettim.
Allah Rabbim rahmet eylesin.
Şimdi çok zor durumdayım yani, yemin ederim.
Allah kolaylık versin.
Biz daha yeni yeni kendimize geldik. Şimdi de çok zor durumda.
Rabbim kolaylık versin. Nerede kalıyorsun?
Şu anda torunumla, gelinimle kalıyorum.
Nerede? Yer nerede?
Yani Kernek Yamaç Mahallesi'nde şimdi de etrafta böyle su arıyorum. Yiyecek arıyorum, bir çadır arıyorum.
Gençlik sporun oralara gidebiliyor musun?
Neresi?
Ben şimdi üzerimde şey yok. Yoksa ben sen...
Yo, o neydi? Numarası var mı?
Bak şimdi valilik açıklama yaptı aslında da.
Ha.
Gençlik sporu, yaşam merkezi.
Ha. Yaşam merkezi nerede?
O yukarıda Gençlik Spor e, biraz uzak ama o Yeşiltepe tarafında.
Tamam, tamam oldu.
Sen tam yerin nerede kalıyorsun?
Ben şu anda Kernek Yamaç Mahallesi'nde bir balkonun damın altındayız. Ev sahibimle beraber böyle idare ediyoruz. Ev sahibim de beni kölgesine aldı çocuğumla beraber, torun, torunumla beraber, he, onlarla beraber.
İyi, Allah razı olsun. Kernek Mahallesi, Yamaç Mahallesi'ndesin.
Ha bak şu anda da hem beş kuruş arıyorum hem de işte yardım arıyorum. Ya.
Keşke şey araban, arabaya çok uzağım vallahi.
Keşke bir yüz lira bir yüz lira olsaydı benim için vallahi.
Tamam. Vallahi var da işte arabaya çok uzağım.
Evde tipim bitmiş. Sobada odun olmadığı için tipi bakıyor. Sobaya bakmasa o tipe bak.
Sen şimdi nereye gidiyorsun? Buraya yemek sırasına mı gidiyorsun?
E vallahi ben buralarda bakacağım işte ne verirlerse.
E tamam, ben mahalleye gelirim. Ya bu da çok sevdiğim bir ablam. Selpak satarak geçiniyordu. Ya hakikaten üzerimde hiçbir şey yok şansa. Tüh. Arabada. Aman işte böyle arkadaşlar, durumumuz böyle. Orası Hürriyet Parkı. Orada evi. Şimdi kanal boyuna giriyorum. Kanal boyundan şöyle ortadan yürüyeceğim. Burada ikinci depremden sonra yine iki tane bina yıkıldı diye biliyorum. Şöyle ilerleyelim işte. Yavaş yavaş gideceğiz. Milli Eğitim kanalımız. Şu anda su akmıyor. Kışın sanırım kapanıyor burası. Aklım kadında kaldı ya. Neyse şu arabaya bineyim. Bir döneyim. Ona orada bir yerde mutlaka denk geleceğim diye tahmin ediyorum. Şöyle. Burada işte kafeler, dondurmacılar sokağı da deniliyor. İşte kafelerin olduğu, dondurmacıların olduğu Malatya'nın meşhur caddelerinden bir tanesi. En meşhuru da denilebilir işte kanal boyu. Ortada bir su kanalı var. Akıyor. Şimdi burada <clears throat> binalar sağlam gibi görünüyor.
Bu binaya hasarlı, ağır hasar verdiler diye biliyorum. Buraya az hasarlı dediler. Burada da çok zamanımız geçiyordu. Çok yani halkın zamanını geçirdiği yerlerden bir tanesi burası da. Şöyle şuradan yavaş yavaş gidelim. Kolay gelsin ha. Şunlar beni görmesin. Şöyle ara sokaklardan da görüntü alalım. Evet. Arkadaşlar buraya yeni bir dükkan açmışlardı. Daha açamadan kapandılar gibi bir şey oldu. <coughs> Yıkılan binalardan bir tanesi bu Yüce Apartmanı. Muhtemelen yanındaki daha ağır hasarlı olacak. Burada arkadaşlarım otururdu. Gelip giderdik. Evlerine de gelip giderdik. Onlar gerçi çok oldu taşınalı buradan ama çocukluğumuz geçti burada. Lise yıllarımız bur- burada geçti işte. Burada şu iki binanın arasında. Buradaki asparagas kuaförde tıraş olurduk. Kanal boyu da bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi şöyle yavaş yavaş hem gideyim hem de biraz hızlanayım. O ablayı bulmaya çalışacağım çünkü. İnşallah da bulacağım. Yerini de öğrendik zaten. Ona bir su falan ayarlayalım. Evet. Şöyle karşıya geçeyim. Temizlik var. Ay. Kolay gelsin abi.
Evet, burası da Kanal boyunun Kernek tarafına çıkan kısmı. Kernek Şelalesi'nin eski hali çok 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 güzeldi. Mükemmel doğal bir şelalemiz vardı. Sonra değiştirdiler. Ben üzüldüm tabii buna biraz ama elden de bir şey gelmez. Kıymetli dostlarım, ben videoya son veriyorum burada. Bu videonun içeriği bayağı da uzun oldu. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalalım. Rabbim herkese yar ve yardımcısı olsun inşallah.